Çocukluğumun en efsane oyunlarından biri. Stronghold Crusader. Bugün ise aynı hissi Minecraft'ta yeniden yaşayacağız. R T S modunu gördüğüm anda dayanamadım ve hemen iki arkadaşım, Çıtır Efe ve Kaan, yani Atlantis'i yanıma savaşmaya çağırdım. Önce adil olsun diye çarkımızı çevirdik ve her birimiz rastgele birer ırk seçtik. Artık geriye tek bir şey kaldı. Krallıklarımızı kurmak ve bu topraklarda kimin gerçek hükümdar olacağını savaş meydanında kanıtlamak. Şimdi çarklardan herkese çıkan çıktı. Herkes kendi krallığını kuracak buraya. Sana ne çıktı Efe?
Köylü.
Köylü, köylünün dostu Kemal.
Köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Sana ne çıktı? Kaan.
Zombi çıktı bana da.
Sana da zombi. Bana da piglin düştü geriye son kalan. O zaman dağılalım.
Tamam.
Herkes krallığını kursun. Şimdi şurada şöyle bir yer var. Ben direkt buraya kurulmak istiyorum. Şimdi modu bilmeyenler için F on ikiye bastığımız zaman şöyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Buradan krallığımızı seçiyoruz. Ben şimdi buraya kurulmak istiyorum. Ve bana piglin çıktı. Şuraya şu şekilde başlatıyorum. Gördüğünüz gibi üç tane küçük piglinim var. Şimdi öncelikle kendime bir belediye binası, belediye binası kuracağım. Nereye kurayım? Şöyle biraz odunlara yakın olsun. Şuraya şöyle koyalım. Bunlar da yardıma gitsin. Hızlıca bitirsinler. Ondan sonra gerçek oyun başlıyor.
İlk kısımlar çok sıkıcı da ilerleyen kısımlar bayağı sarıyor.
Hoppala. Evet evet. Şuraya bir portal bırakacağım. Hemen şu portalı da yapsınlar. Ne ihtiyacımız var? İki tane daha yapalım bundan. Hatta biriniz şöyle ağaç kırmaya gidin. Biriniz maden toplamaya gidin. Ben de şuraya yardıma git. Şöyle üç tane daha işçi yapalım. Şurada iki kişi var. Bunları da yemeğe göndereceğim. İki tane daha yapsak tamamdır. Sonra siz biraz daha yemek toplayın. Küçük adam odunları getiriyor. yetmiş altı güzel.
Ben yine odun sıkıntı.
Ve artık bir tarla yapmanın zamanı geldi. Şöyle şuradan
Ya şöyle diğer ikisi duruyor. Bayağı şimdi tıklayınca
şunları şöyle yükselteceğim.
Durumları nasıl?
Ben de durumlar şu an çok iyi.
Nereye kuruldun?
Ben mi? Ee, senin sağ üstüne kuruldum.
Oo, gelişiyorsun ha. Fazla fazla köylü çıkartmamaya çalışıyorum ben de. Askerlere yer kalmıyor bundan sonra.
Sende de öyle dertler oluyor mu?
Ben de mi? Ben de hiç, hiç dert yok. Artık yavaştan şu işlere girebiliriz bence.
Kime saldırıyorsun?
Yok, saldırmıyorum, saldırmıyorum.
Kime saldırıyorsun?
Kesinlikle saldırmıyorum. Ama bu saldırmayacağım anlamına da gelmiyor.
Oo, sen bayağı gelişmişsin.
Hayda. Büyük tehdit.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane portalı ne yapıyorsun sen?
Lazım.
<laughs> Lazım.
<laughs>
Olabilir.
Ben bayağı iyi gidiyorum şu an. Size durumlar nasıl?
Ben bayağı genişlettim ya.
Diğerlerine göre iyi gidiyor ya. Yani önceki oynadıklarımıza göre daha iyi.
<laughs> Evet ben de. Oha bu ne? Bu ne?
Ney? Ne oldu?
Bir bana gelsene.
Sen neredeydin ki? Ha, buradasın. Bu ne böyle? Royal Guards. yüz yirmi beş canı var.
İnanmıyorum.
Büyük ihtimal bir kahraman.
Olabilir.
Benim kahramanım da şey. Gel base'ime bak.
Çıkardı mı sen? O ne?
Çıkardım. <laughs> Çok iyi duruyor bu arada.
<laughs> Seninki de iyiymiş. Şeyinki ne acaba? Atlantis'inki ne?
Hani kahraman nerede ya?
Garibanım daha gelişememiş.
<laughs> Şöyle kurabiliriz.
Ama canı az ya. Abi
Efendim.
ilk kez Warden çağırdım. Onun mutluluğu içerisindeyim şu an.
Warden mu çağırdın?
İlk, evet.
Pek bir şey yaramadığını söylemem gerekiyorsa.
Cidden mi? Yaramıyor mu hiç? Ama canı kahramandan fazla ya. Kahramanın yüz canı var, bunun yüz elli canı var. Gene dayanıklıdır ya. Atak damage sekiz diyor. Kahraman ne kadar? Kahramanın dört nokta dört. Warden kahraman olaymış daha iyi.
Kahramanın pek bir cacığı yok bence ya. Oğlum bu ne illet bir şey ya. Ölmüyor ölmüyor. Canı gitmiyor bunun ya. Benim iki tane geri zekalı. Kaldılar orada. Ne haliniz varsa görün ya.
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
Burada üç tane aptal var ya. Neyse hadi sen de biraz gel işte, ben saldıracağım ya.
Biz burada yok.
Ben Efe, Efe'ye değil de önce bir Arayünü aradan çıkarıp Atlantis'i yemek istiyorum.
Hayda.
Ortalığı yıkıpacağım. Yok edeceğim.
<laughs>
İçinizden geçeceğim mi diyorsun?
Adınızı Dogfight koyuyorum.
<laughs>
Yani it dalaşı.
Dogfight koyuyorum adınızı, yani it dalaşı.
<laughs>
Benim base'e bir baksana.
Bakayım. Hani oğlum yaratık. Oha!
<laughs>
<laughs> Anlıyorum. Şeyinkine bakayım. Atlantis'inkine bakayım.
Ben sizinkilere hiç bakmadım. Ben de bir sizinkilere bakacağım.
Oğlum. Atlantis'te güçlem. üç tane Warden ne?
Bakalım. Atlantis'in Kaan'ın base'i nasılmış? Krallığı. Sen bu arada bayağı gelişmişsin ha.
Evet, yaptık bir şeyler.
Sana ara öğün diyorum ve seni sona bırak.
<laughs> Ara öğün.
Hatta sona değil, ilk seni yiyeceğim. Sen ana yemeksin. Çıtır Efe'de tatlım olacak.
<laughs> Gel bakalım.
Bakalım hemen.
O zaman hemen ben şeyi genişletip yaratığa basacağım.
Çıtır Efe bayağı köy kurmuş buraya.
Kendi halinde bir savaşçıyım oğlum. Bana karışma.
Demir kaynaklarım bitti. Demir yok evimde, base'imde. Neyse o zaman hafiften bir fight mı atsak ya Efe?
Hafiften atabiliriz. Güzel olur.
Ben şeyi alanımı yüz otuza yükselttim. Full yaratık basacağım onu.
Şimdi şöyle bir sıkıntım var benim. Sen yerden gelmiyorsun. Senin yer askerin çok az var.
Evet.
Yerden gelsen zaten yok olursun benim burada da.
Aynen aynen. Aynen.
Ne lan bu o kadar fazla vuruyor?
Sen bütün askerlerini bana mı yönlendirdin?
Hı?
Hayır.
Şeyden bahsediyorum ya. Devrandan.
Yo, base'imde hala askerim var benim.
Ha.
Kandırdım nazlı yari sonunda çılgın sözlerle.
Biz bu arada birbirimize girerken bu Atlantis kasılıyor ya. Bence bir onu ham yapmak <laughs> gerekiyor. O, o oha. Oğlum kaç tane vardın var orada? bir, iki, üç.
On, on iki galiba. on iki mi on bir mi ne?
Efe. Efe.
Oo.
İttifak.
Evet. You're in danger mı?
İdam, idam, idam.
İdam! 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 İdam!
Hadi bakalım şunları bir.
Evet, böyle şöyle tek tek ayırayım.
Yoksa lan gelmiş. Devran abi yapma. Devran abi gel Efe, Efe'ye gidelim Devran abi. Tamam abi sen istedin.
Ayıp.
Base'ime gelirsen bu arada naneyi yersin, ben sana söyleyeyim.
A- Abi savaş açmadın mı sen az önce? Geldin benim birlikleri öldürdün.
Savaş var.
O zaman ben de şöyle yaparım.
Savaş hepimizin arasında var. Şu an hepimiz savaşçıyız.
Efe Lut kavmi geliyor. Lut kavmi.
Dur dur şimdi değil dur.
<laughs>
Artık çok geç. Hayır. Tam benim ordu düştü bu arada.
Devran yapıştır.
Ben gidiyorum zaten.
Sen daha yakınsın.
Ben gidiyorum zaten.
Geliyor ya. Efendim düşman gemileri geliyor. Yapacak bir şey yok. Napolyon gibiyim şu an.
<laughs>
Ha, harbi birlik eğitsem o da yetişmeyecek. Zaten tek atıyor Gastlar küçük yaratıklara. Ama yıkması uzun sürer bayağı. Yetişirse. Ama patlama. Şakala bak. Hayda yok oldu.
Bak benimkilere saldırma.
O şu küçük uçan şeyler çok vuruyor.
Tamam çektim.
O ses ne oğlum?
Ben karakterin gücünü kullanıyorum.
Şey kahramanı çıkartıyor.
Nasıl kullanıyorsun?
Kah- kahramanı on level yaptım.
Oha nasıl yaptın onu ya?
Nasıl yaptı? Nasıl yükseliyor leveli?
Ka- şey öldür öldüre oldu. Siz saldırdınız ya iki kere bana.
Ha.
Niye geri çekiyorsun abi? Efe niye geri çekiyorsun?
Biri hainlik yapıyor.
Hayır, orayı yıkma.
Oğlum bunun kaç canı vardı? Kaç level yaptın sen bunu ya?
on.
Nereye kaçabileceğini zannediyorsun?
Benimki de dört dört.
Nereye kaçabileceğini zannediyorsun? Ben şu an bilmiyorum galiba. Patlatın her yeri aslanlarım. Katledin ortalığı.
Da- saldır ona, saldır ona. Gel çabuk. Kaan çabuk gel.
Bende asker yok ki.
Bir şey kalmadı, hadi hadi çabuk. Getir getir. Karakterlerini getir.
İşte çar yok sadece yeni bir tane Necromancer spawnladım. O var.
Siz saldırırken ben gene yandan gelişiyorum. <laughs>
Yine kaçıyorsun ama böyle olmaz ki ya. <laughs> Kaçma ya.
Güzel, yeni, güzel can yeniyor ya. Hızlı yeniyor. Güzel tıklayınca gözüküyor.
Sürekli kaçacak mısın ya? Abi bu ne böyle, ne illet bir şeysin sen ya. Ne bunun can çalması mı var?
Sen boyutuna baksana bir.
Ya boyutu boş ver, bunun can çalma, bu niye bu kadar fazla vuruyor?
Şu an dört yüz canım var.
Ben sana.
Kaybettim ben ya.
Ben kaybettim.
Ama kaybetmiş olmam hala oynayamayacağım anlamına gelmiyor.
Evet ben de arkadan gelişiyorum.
Oğlum bu küçülmüyor mu? Kaç saniye bunun skill'i ya?
Aa tamam spawnladı. altmış can kaldı.
Abi bu ne illet bir şey. Bunun canı niye gitmiyor ya? Ben seni ben senin her tarafını paramparça ettim. Nasıl oluyor bu?
<laughs> Şu an bilmiyorum ya. Hero'larla hiç oynamadım. Aa, üçüncü hero mu geliyor?
E Efe'nin şey niye bitmesi? Efe'nin ekranına şey çıktı mı? Senin ekrana çıktı mı Efe? Yok edildi diye falan filan.
Çıktı. Bu arada karakteri ben yönetemiyorum. Şu an rastgele vuruyor.
yetmiş bir yet bu sürekli psycho canı dolduruyor. Benimki vuruyor, bunun canı geri doluyor. Yani hiç vurmasa daha iyi. Bekleyin oğlum, bekleyin. Geliyorum. Oğlum bu ne illet bir şey ya. Ölmüyor ölmüyor. Canı gitmiyor bunun ya. Sürekli canlı yeniliyor. Bu ne illet bir şey ya. Kim tasarladı bunu? Birini öldürünce can çekiyor mu peki?
Öldü lan. Son askerim de öldü ya.
Ayo.
Kendi yapılarını yıkıyorsun sen, sen şu an.
Bir şey olmaz ki.
Ne demek? Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Çünkü şimdi onu elemeye gideceğim.
<laughs>
Şimdi onun köyü diye bir şey kalmayacak mesela.
Ben bir Necromancer daha çıkarayım.
O
Uğraştırmış herhalde benim şampiyon.
bayağı uğraştırdı. Demek
Oha, ana kuleyi yıkmış.
ana kuleyi mi? Bir sürü var zaten.
Hmm.
İki tane falan vardı galiba.
Allahu Ekber geliyorlar.
Ana, ana kuleden bir sürü dikince ne oluyor?
Alanın genişliyor.
Ha.
Daha uzağa yapı yapabiliyorsun.
Ben domuzu öldüreceğim.
Ben sur aradım, sur bulamadım. Yoksa sur dikecektim.
Evet, ben de sur bulamadım.
Aa geldi bu da.
Aa, seni domuzu öldürdüm.
Efe çok direndin. Gerçekten. Beni de bir tık zorladın.
Benim evokerlarım ölmeseydi sen o zaman görürdün.
Bu arada Evoker'ların ölmeseydi ben nane yemiştim.
Yandı ya, çıkartamadım. Buga girdi mi? Alevden çukura mı düştü? Yandı, hepsi öldü. Yanarak öldü.
Yavaştan bitirmenin zamanı geldi.
Bu arada sen bana yerden saldırsan senin hiç şansın yok.
Evet, hiç şansım yoktu bu arada. Ve kazandım.
Devrante Victorious.
<laughs>
Bak chatte de yazıyor.
Elinize sağlık. Güzel oyundu.
<laughs> Güzel oyundu evet.
Devran abi bizi domaldı.
Ne diyor oğlum?
<laughs> Lan dur kayıtta.
<laughs>
<laughs>
Güzel oyundu. Krallığımın son haline bakayım. Şöyle küçük bir şey kalmış. Ama yine iyidir.
<laughs> Küçük bir şey yani.
<laughs>
<laughs> Yüz dönüm arazi kalmış.
Güzeldi ya, ben çok eğlendim gerçekten, elinize sağlık.
Evet, keyifli, bir de böyle Minecraft temalı olunca daha güzel. Yani bu mod onda on.
Evet hani çok güzel bir mod. Çok da eğlendim, sizinle oynayarak da çok eğlendim. Böyle videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da bir sonraki videoda hangi modu çekeyim veya hangi seriye başlayabilirim, o tarz şeyler önerirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bye bye.